Merhabalar arkadaşlar. Bugün size poş yumurtası, bizde de poş olarak söyleniyor, poş yumurtası yapacağım. Ee, bunun için kaynamış suyuma bir kaşık balzamik sirke kullanıyorum. Benim eşim bugün Babalar Günü çok sever. Kendisi İran asıllı, İngiltere'de büyüdüğü için çok sevdiği bir yumurtadır bu arkadaşlar. Şimdi bu şekilde, şekilde kaynamış suyumuza ekliyoruz. Bu yumurtanın yanında olmazsa olmaz mantar sotedir. Şimdi onu size göstereceğim. Şöyle bir zeytinyağımı hafiften ekliyorum. Jülyen olarak doğradığım soğanlarımı ekledim. Ve bunu güzelce kavuruyorum. İyice pişti. Şimdi mantarlarımı ekliyorum. Ve bunu da güzelce kavuruyorum. Şimdi bu aşamada şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar sarımsak tozu ekliyorum. Şu şekilde. Paprika ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar da paprika ekledim. Altını kapattım. Maydanozlarımı ekledim.
Anneciğim sofra şahane olmuş.
Canım benim, afiyet olsun.
Canım.